Merhaba, bu videoyu Amerika'ya gelmek isteyen ve vize ile ilgili soruları olanlar için hazırladım. Çünkü internette gerçekten çok e, yanlış bilgiler var. Ez, özellikle bir avukatı e, dinlemiyorsanız, avukattan bilgi almıyorsanız, bireylerin verdiği bilgiler gerçekten çok da doğru değil. E, bu videoda size turist vizesi ile ilgili aktardığım bilgiler e, U S C I S'in web sayfasından ve avukatlardan aldığım e, birebir e, bilgilerdir. Öncelikle size girişte e, ne kadar süre kalabileceğinizi e, bildiren bir belge verirler. I doksan dört, e, üç ay, dört ay ya da altı ay süreyle. Bu, e, bu süre dolmadan önce, dört ya da altı ay dolmadan önce eğer tekrar eğer uzatmak istiyorsanız kalma sürenizi turist olarak tekrar müracaat etmeniz gerekiyor. E, turist vizesi uzatmak için. Eğer bu uzatmayı yapamazsanız ben bir yüz seksen gün daha burada kalırım diye bir şey kesinlikle doğru değil. Böyle bir şey yok. Yani düşünebilir misiniz, bir ülke size, size girişte izin veriyor. dört ya da altı ay kalabilirsiniz turist olarak diye. Ama siz süreniz bittiğinde Aa, ben bir altı ay daha kalırım kafamdan diye böyle bir durum yok. Size sor, sorarlarsa eğer yasal belgenizi göstermek zorundasınız. Süreniz bittiği anda ülkeden çıkmak zorundasınız. Ama bitmeden önce, süreniz bitmeden on beş gün önce en az tavsiye ederim. Hatta belki üç hafta önce tekrar uzatma isteyebilirsiniz. İnternete giriyorsunuz. U S C I S'in web sayfasına girin. Yine buraya geldiğinizde doldurduğunuz form gibi B iki ile ilgili, turist vizesi ile ilgili formu doldurun. Ee, ve ben tekrar uzatma almak istiyorum nedenleriyle birlikte. Oraya zaten orada, e, form üzerinde, e, sizden istenen bilgiler var. Onları doldurup geri gönderdiğiniz takdirde U S C I S size bu belgeyi alır almaz bir belge gönderecek. Receipt belgesi. Yani ben, biz müracaatınızı aldık ve gözden geçiriyoruz şeklinde. Bu belgeyle birlikte bu kağıt bir kağıt parçası olacak, bir sayfalık. Bunu yanınızda eğer dolaştırırsanız kopyasını veya kendisini, o zaman, e, sonucunuz gelinceye kadar yasalsınız. Çünkü yasal olarak müracaat ettiniz. Ama böyle bir müracaat yapmazsanız eğer, o zaman ülkeden çıkmak zorundasınız.
Yani ben burada yasal olmadan kalırım diye bir şey düşünmeyin. Ee, yani bu bir kanunsuzluk. Hiçbir yerde kanunsuzluk yapmayın. Bu Amerika'da olabilir, Türkiye'de olabilir, dünyanın herhangi bir ülkesi olabilir. Hiçbir, biz Türkiye'ye gelenlerin kanunsuzluk yapmasını istemediğimiz gibi Amerika'ya gelenlerin de kanunsuz bir şekilde bir şeyler yapmasını istemeyin. Lütfen kendiniz de bunu yapmayın. Her şeyin yasal yolu var. Bunu yasal yolları takip edin lütfen.
E, bu arada yine okuduğum kadarıyla bir kişi şöyle bir yorum yazmış. E, ben işte altı ay kaldıktan sonra bir altı ay daha demek ki kalabilirim ve bu altı ayda, o altı ayda bittiğinde de Green Card'a müracaat edebilirim demek ki. Yani aklım hayalim durdu. Acaba hangi dünyada yaşıyorlar? E, bilmiyorum. <laughs> Komik. Böyle bir şey olamaz. O zaman gelen birçok insan e, turist turist vizesi alır ve burada kalır, yani Green Card alır. Keşke bu kadar kolay olsaydı ama değil. E, görüyorsunuz yani kapıda e, biriken insanları, turist olarak gelip e, o zaman birçok dünya birçok ülkesinden gelen insanlar var. Herkes Green Card'ını alır ve Amerika'da kalır ama böyle bir şey söz konusu bile değil. Ee, dediğim gibi Green Card'ın tamamen başka koşulları var. Ee, o da başka bir videonun konusu. Şu anda konuşmak istemiyorum tabii ki. Ee, konumuz sadece
Turist vizesi. Ee, eğer başka konularda sorularınız varsa lütfen aşağıda yorumlarınızı yazın veya sorularınızı sorun. Ee, ben çok fazla YouTube videosu yapan birisi değilim. Ama eğer e, başka konularda da sorularınız varsa onun üzerine lütfen yazın ve videolar yapabilirim e, sorular geldikçe. E, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.